Orada mısın?
İyi misin Tuğçe?
Sinek mi?
Sinek tabii, sinek var burada doğal olarak.
Rahat yürüyebiliyor musun?
Yürüyorum.
Evdeki kıyafetlerden giyseydin böyle olmazdı. Rahat rahat yürürdün.
Yok, ben böyle süperim. Gerçekten harikayım.
Rüzgar.
Ay!
Rüzgar tut bakayım şunu. Tut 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 tut. Vay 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 vay. Arkadaşlar bakın. Şu gördüğünüz mantarı var ya başka hiçbir yerde bulamazsınız. Görüyor musunuz Tuğçe, Rüzgar?
Yalnız Boracığım zehirli olmasın o. Dokundun hemen elinle. Ay, tipine bak.
Saçma sapan konuşma Tuğçe. Tamam mı?
O kuzu göbeği değil mi?
Sen nereden biliyorsun kuzu göbeğini?
Ben küçükken pikniğe gittiğimizde toplardık bunlardan. Ya bahar mevsiminde olurdu. Şimdi olması çok garip değil mi? Bir şey de olmamış, çok canlı.
Şansımızı.
Şunu bir tut güzelim. Patron bakabilir miyim ona? Neymiş o ya?
Al Rüzgar.
Rüzgar yok artık ya. Alır mısın şunları elimden?
Dur, aldım güzelim, tamam.
Alır mısın elimden ya?
Affedersin.
Kıymık battı işte, çizdi hep ellerimi. Of ya dur dur Rüzgar, dur dur ya.
Bakayım.
Ay.
Ha? Sirke otu. Ne zamandır görmemiştim.
Of, hep el bakımı yaptırmıştım yeni daha buralarıma, cildim şimdi gitti hep.
Ne yaptırmıştın Tuğçe?
El bakımı yaptırdım bu arada, skin care yani kendimize dikkat ediyoruz.
Tamam döneriz şimdi zaten.
Tamam evet ya, dönelim mi? Niye geldiysek buraya, benim alerjim tuttu zaten.
Tamam hadi dönelim. Ada. Hadi dönüyoruz.
Artık hepsiyle bir yemek hazırlayabiliriz topladığımız mantarlarla. Hadi gidelim arkadaşlar, olur mu?
Ne yapsak? Tuğçe'yi burada mı bıraksak? İster misiniz?
Dur düşeceksin dur.
Bu gördüğün mantarlar senin o piknikte topladığın mantarlara benzemez. Tamam mı?
Ya benziyor bunlardan da.
Yok benzemez. Bunların lezzeti daha farklı.
Ha öyleli, <laughs> okey.
Öyle.
Senin aklına uydum, şu düştüğüm hale bak.
Tuğçe Hanım, buraya gelmek sizin planınızdı ya hani. O yüzden oldu ya. Ama siz hiç merak etmeyin. Bora Bey'in size olan ilgisi gitgide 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 artacak, artıyor. Ben görüyorum.
Vallahi mantarlara, börtü böceğe daha ilgili gözüküyordu.
Yani ama yani siz de olmaz ki Tuğçe Hanım. Rüzgar var. Rüzgar'ın yanında ne kadar ilgili davranabilir ki size? Bu konu hakkındaki tavrını biliyorsunuz adamın. Adam ne dedi size? Tavır dedi koydu.
Evet, bayağı tavır koymuştu.
Koyar. Evet karıştıralım.
Ha, tamam.
Güzelce.
Bak, o konuda haklısın. Çıktı geldi bir çuval inciri berbat etti adam ya.
Ha, o niye geldi ki? Niye geldi ki o? Siz ayrılmamış mıydınız? Niye geldi o?
Ya ayrıldık kızım, ayrıldık, ayrılmasına da kurtulamıyorum ki adamdan. Daha evine kadar gelmiş peşime, nasıl kurtulacaksam.
Hadi Ada.
Yemekler de geldi. Bakalım beğenecek misiniz?
Senin elinin değdiği şey beğenilmez mi ya? Hı?
Arkadaşlar ateş yanıyor. Ateş sönmeden yani köz olunca oraya bir mantarları atarız. Yemekten sonra tatlı niyetine onları yeriz, tamam mı?
Çok güzel olur, öyle yapalım.
Süper olur, evet.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Harika.
Yalnız bu çok iyi olmuş. Bu sosun içinde ne var? Yani garip baharatlar var. Ne koydunuz bunun içine?
Tuğçe Hanım, ben söyleyeceğim. Ben itiraf edeceğim şimdi her şeyi.
Neyi?
Tuğçe Hanım, biz ormanda yürüyüş yaparken gizli gizli böyle ot toplamış. Evet.
Tuğçe mi toplamış?
Evet toplamış. Sonra da o otlardan sos yapmış, içine koymuş böyle. Sadece o otlar olduğunu biliyorum, başka da bir şey bilmiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Ya evet, ben açıklıyorum o zaman artık. Ben size sürpriz olsun diye ormanda gezerken bazı otlar topladım. Onları çizmemin içine sıkıştırdım. Merak edersiniz belki nasıl getirdim diye.
Çizmene mi sıkıştırdın?
Evet, çizmemin içine koydum. Siz görmeyin diye gizli yaptım ya.
Ya bence harika. Benim yediğim en iyi Napoliten makarna olabilir gerçekten. Samimi söylüyorum.
Ben doğadan gelen şeyleri yemeğe katmayı çok severim. Ayrı bir lezzet veriyor yani, doğal bir kere.
Yani Tuğçe o kadar senelik arkadaşımsın. Seni kaç senedir tanıyorum. Senin ben bu kadar iyi yemek yaptığını bilmiyordum. Bravo. Çok iyi olmuş. Eline sağlık. Gerçekten.
<laughs> Bence Tuğçe Hanım da bilmiyordu.
<laughs> Biliyordum ben.
Aa, Ada arıyor, Ada arıyor, arıyor Ada, arıyor.
Aç arıyor. Aç neredeymiş?
Alo.
Efendim kuzum.
Teyzoş. Teyzoş, evdekileri sakın çaktırma. Biz Bora Bey'in evine geldik çekime. Araba bozulunca burada mahsur kaldık teyze, ben gelemiyorum eve.
Ya. Kız neredeymiş, ne olmuş? Öyle mi olmuş? Ne olmuş?
Öyle Rüzgar da burada. Teyzoşum sen evdekileri idare etsen ha? Olur mu? De ki Selin sevgilisinden ayrılmış. Çok üzülüyormuş, çok ağlıyormuş, sızlıyormuş, kendini yerden yere atıyormuş de. Ada da ada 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 yanımdan gitme ada, o gitti sen kal bari diyormuş. O yüzden bu gece orada kalacakmış de. Olur mu?
Vah vah vah. Ne olmuş, kim ölmüş? Tabii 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 kızım, sen arkadaşının yanında ol tabii. Tabii yalnız bırakma. <laughs> Ben söylerim eniştemle ablamı. Arkadaşlıklar bugünler içindir. Tabii tabii tabii.
<laughs> Sen bir tanesin teyzem. Sen oyuncu yapacağım seni. Tamam. Konuşuruz bunu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Canım teyzem.
Tamam. Güzel. Ada, en son çalıştığımız boya firmasını da arayalım. Belki standların ayaklarını boyamak gerekebilir. Tamam mı? Notunu al.
Tamam, o zaman çekimden önce gönderiyoruz standları. Onlar da boyuyorlar.
Aynen öyle. Hadi.
Ben içeri geçiyorum ya. Yatacağım. Çok yoruldum bugün.
Tabii tabii yat Tuğçe yat. Bugün çok çalıştın. Yordun kendini.
İyi geceler herkese.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Uf, yemin ederim. Bendeki şu şansa bak. Niyet Bora'ya, kısmet Ada'ya.
Ada. Hadi sen de yat. Yoruldum bugün.
Tamam Bora Bey. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Bunları...
Yok yok hayır hayır ben kaldıracağım. Yat sen hadi.
Tamam. Tekrar iyi geceler.
İyi geceler Ada.
Patron ben de o zaman şu yatakları hazırlayayım ya.
Hazırla Rüzgar. Bak yorgan yastık orada. Üstüne ser. Tamam mı? Ben de yerde yatacağım.
Şu ışığı kapatır mısın Ada? Of. Şansa bak ya.
Yani Tuğçe Hanım, keşke Rüzgar'a buraya geleceğimizi söylemeseydiniz.
Ada, canım burnumda zaten, kalbini kıracağım. Şu an Bora'yla uyuyor olabilirdim. Ama o şu anda Rüzgar'la uyuyor. Ben de seninle.
Ben sizinle uyumaktan çok memnunum Tuğçe Hanım.
Dalga geçme ya.
<laughs> Yani şaka bir yana Tuğçe Hanım. Ama sizin bu rüzgardan kurtulmanız şart.
Ben arkadaş kalalım dedim ama bu kadar ısrarcı olacağını düşünemedim ki. Yani bir insan seninle olmak istemiyorum derse peşini bırakırsın, değil mi? Yapış yapış ya, ne gerek var? Onursuz mudur nedir? Neyse yeter Ada, konuşturma beni ya. Çok yoruldum bugün. İyi geceler.
İyi geceler Tuğçe Hanım.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Bora Bey uyanın.
Ne oluyor Ada? Bora Bey, Bora Bey. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben tuvalete kalkmıştım.
Ee?
Rüzgar Bey var ya, Rüzgar. Tuğçe Hanım odasına girmiş, kapıyı da kilitlemiş.
Ha.
Hı.
Öyle mi olmuş?
Öyle.
Tamam. Sen de çek yata yat. Altında bir tane daha yorgan olacak. Üstünü örtersin üşürsen. Hadi. İyi geceler.
Bora Bey, Bora Bey anlamadınız galiba. Ya bunlar ayrılmamışlar mıydı? Bu çocuk niye bunun odasına girdi şimdi? Ne yapacaklar ki odada? Hem de biz varken. Ay!
Ada. Demek ki barışmışlar. Tamam mı? Hadi. Yat uyu. Hadi.
Bana çok tuhaf geldi. Size öyle gelmiyor mu?
Bilmem Ada. Ama bu konunun seni neden bu kadar çok ilgilendirdiğini de anlayamadım.
Sizi ilgilendirmiyor mu yani? Bora Bey, Tuğçe Hanım sizin ortağınız, sizin arkadaşınız.
Evet. Tuğçe benim arkadaşım. Peki Rüzgar senin neyin?
Rüzgar benim neyim olacak? Hiçbir şeyim.
Hiçbir şeyin, öyle mi? O zaman endişeleneceğim bir durum da yok ortada. Ada, insanlar bana bir konu hakkında fikrimi sorduklarında söylerim. Haddimi bilirim. Sana da aynısını yapmanı öneririm. Tamam mı? Anlaştık mı? O yüzden şimdi yat uyu.
Sanki dünyayla da kendi hislerinizle de koca birer duvar var aranızda.
Ne demek istiyorsun?
Tuğçe Hanım sizin yakın arkadaşınız. Ama onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sağlam ilişkilerde önce insanlar birbirlerinin arkadaşları olurlar. Sonra da her şeyleri olurlar.
Ya da insanın hayatında hiçbir şey olmayacak bir insan ya da olmaması gereken bir insan gelip her şey olur. Aşk diye bir şey olsaydı eğer.
Bora Bey siz gerçekten aşka inanmıyorsunuz. Tamam öyle saçma sapan şeyler yazıyorsunuz, iğneleyici laflar sokuyorsunuz, yazıyorsunuz ama... Bora Bey, siz gerçekten hiç aşık olmadınız mı?
Ada, iyi geceler.
Annem. Annem. Sana mutsuz olmayacağıma dair söz vermiştim annem. Sözümü tutamadım. Tutamadım sözümü. Mutsuz olacağım. Olmuyor anne, olmuyor. Olmuyor, ne yapsam olmuyor. Mutsuz olacağım ben.
Ada.
Günaydın.
Günaydın Bora Bey. <laughs> Gece biraz düşmüşüm. <laughs>
Evet Ada. Öyle olmuş. Ben gideyim kendime bir kahve yapayım.
Bora Bey.
Araba için çekiciyi çağırdım. Rüzgar'la Tuğçe uyansın. Hazırlansın, çıkacağız. Tuğçe! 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 Tuğçe iyi misin Tuğçe? Tuğçe iyi misin? Tuğçe! Geri çekil Ada. Kapılar eski.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.